Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Peugeot'un Ocak ayı fiyatları hakkında olacak. Fiyatlar açıklandı ve sizlerle hızlı bir şekilde paylaşıyorum. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları da beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak yeni iki yüz sekiz ile başlayacağız. Active Prime bir beş manuel aracımız beş yüz on beş bin liraya çıktı. Yaklaşık elli beş bin lira civarı zammı görmüş oldu. Prime Selection otomatik şanzıman altı yüz kırk beş bin lira, otuz beş bin liralık zam var. Fiyatlar böyle yükseliyor. En full G T paketli aracımız yedi yüz doksan bin beş yüze elli bin liralık zammı aşağı yukarı görmüş oldu. Geçelim Peugeot iki bin sekize. Active Prime bir iki yüz beygirlik manuel aracımız şu anda artık yok. Kalktı gördüğünüz gibi otomatik şanzımanlısı var bu aracımızın. sekiz yüz kırk bir bin beş yüz lira bu araçta yine elli bin lira civarı bir zam var. Bu aracımızın Allure paketlisi var. Otomatik şanzımanlı yüz otuz beygirlik dokuz yüz on dokuz bin beş yüz liradan satılıyor. Fiyatlar çok yüksek, artık bir milyonlara dayanmış. Gördüğünüz gibi Peugeot iki bin sekizde de fiyatlar bu şekilde. Geçelim Peugeot beş yüz sekize. Peugeot beş yüz sekiz G T bir altı iki yüz yirmi beş beygirlik otomatik şanzımanlı aracımız bir milyon iki yüz seksen bin liraya çıktı arkadaşlar. elli bin liralık zammı gördüm. Active Prime bir beş dizelde ise bir milyon altmış beş bin lirayı görüyoruz. En pahalısı bir milyon iki yüz on bin liradan sizlerin beğenisini sunuluyor. Tabi beğenilecek bir fiyat değil. Evet, geçelim en çok sevilen modellerimizden yeni üç yüz sekize. Active Prime bir iki otomatik şanzımanlı aracımız bu ay zama uğradı. sekiz yüz altmış bir bin liradan satışta elli bin liralık zammı gördük. Allure paketlisi dokuz yüz yirmi yedi bin beş yüz lira. Burada da inanılmaz bir zamı görmüş oluyoruz. G T en pahalısı ise bir milyon yirmi yedi bin lira. Burada da arkadaşlar yaklaşık yetmiş bin lira civarı zam var. Geçelim Peugeot üç bin sekize. Peugeot üç bin sekizde de yeni bir paketimiz geldi. bir altı yüz seksen beygirlik otomatik şanzımanlı aracımız bir milyon yüz yirmi yedi bin liradan satışta. Active Prime pakete sahip. Allure paketlisi bir milyon yüz otuz bin lira. G T paketlisi ise bir milyon üç yüz on bin lira. Fiyatlar böyle yükseliyor. En pahalısı dizel bir milyon üç yüz altmış bin liradan satışta. Bu araçlarda da aşağı yukarı yüz bin lira yakın zammı gördük. yetmiş seksen bin lira yakın zamlar maalesef yapılmış. Geçelim Peugeot beş bin sekize. beş bin sekiz G T bir altı otomatik aracımız bir milyon dört yüz beş bin liraya çıktı. altmış bin liralık zammı gördük. Allure paketlisi dizel bir araç, otomatik şanzımanlı bu araçta bir milyon iki yüz doksan bin liradan satılıyor. Dizel otomatik bir milyon dört yüz elli bin liradan satışta. Buralarda da arkadaşlar yine yetmiş seksen bin liraya yakın zam var. Fiyatları görüyorsunuz, bir milyonlar havada uçuşuyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Bence fiyatlar inanılmaz derecede yükselmiş. Yorumda buluşalım, oradan detaylarıyla konuşalım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Peugeot'un fiyatlarını paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere de daha hızlı ulaşabilmek için abone olsanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.